Pamuk üreticilerimiz, çiftçilerimiz bu yılda kara kara düşünmekteler. Çünkü pamuk fiyatı ne olacak henüz bilmiyorlar ve belirsizlik sürüyor. 1 kilogram pamuğun maliyeti, yani üretim maliyeti 30 liranın üzerinde. Eğer çiftçimizin bu sene pamuktan yüzü gülmesi gerekiyorsa muhakkak ki 40 lira ve üzerinde bir fiyatın olması gerekiyor. Alan bazlı destek miktarı kiloya neredeyse ancak 1,5 lirayı bulmaktadır. Bu çok komik ve düşük bir rakamdır. Pamuğun 1 kilodaki destekleme miktarının en az 7 lira 8 liraya tekabül edecek bir şekilde alan desteği verilmelidir ki tekstil ve konfeksiyon sanayisinin ham maddesi olan 30'dan fazla iş kolu olan pamuğa ülkemizin ve çiftçimizin önümüzdeki dönemlerde artırarak üretmesi lazım.